Merhabalar, tanıştırayım efendim. Bu benim Junior Harley'im. Seneye büyüyünce Harley olacağı için kendisine şu anda Junior Harley diyoruz. Mondial elli C C en fazla elli kilometre hızla gidebiliyor. Ee, limitörünü açtığınız zaman yetmiş beş seksene de dayanabiliyor. O hıza gidebiliyor yani. Ben ilk aldığımda, yani ilk daha doğrusu Haziran döneminde aldım, pandemi döneminde. Ee, bu toplu taşımaya binmek istemediğim için böyle bir araç hani bütçeme de uygun diye düşündüm. altı bin liraya aldım ama şu anda dokuz bin lira bu araç. Hani bayağı her şey arttığı gibi bunlar da arttı. Daha sonrasında aldığımda benim evime üç dört kilometre gittim, aldım işte ama fakat eve getirebilecek cesaretim yok. Bindim üzerine, dizlerim titriyor. Vallahi dizlerim titriyor. Dedim ki kendi kendime, Pınar sen ne halt etmeye aldın bunu? Hani süremeyeceksin madem, niye aldın yani? Böyle iki üç gün bayağı böyle bir strese girdim. Hani ben bunu süremeyeceğim, ne yapacağım, ne edeceğim? Sonra sağ olsun bir arkadaşım geldi. Bu bahçede bunu kullanmayı öğretti. İlk kullandığım gün işte böyle yavaş yavaş gidiyorum beş on kilometre hızla. <laughs> Sonra bir ara dengem bozulmuş, tamam mı? Arkadaşım ne oldu falan dedi, bir şey mi oldu? Yok dedim, aynaya baktım, dikiz aynasına <laughs> baktım. Hani aynaya bakmak bile benim dengemi bozabiliyordu, düşün ya, o kadar fenaydı. Ama sonrasında alıştım. Özellikle ekipmanın kuvvetli olması herhalde biraz da bana güç verdi. Çünkü dizliğim, eldivenim, montum, kaskım, yani o Temmuz Ağustos sıcaklarında bile bunlar olmadan kesinlikle çıkmadım. Kesinlikle çıkmadım ya. Ya onlar bana güven veriyor. Diyeceksiniz ki elli kilometre hızla giden bir şeyden ne olur ki falan. Ama elliden de düşsen, yüz elliden de düşsen bence aynı şey yani. Vücuduma zarar gelmesini istemiyorum. Çünkü kaportam vücudum yani. Bununla ilgili çok video izledim. B sınıf ehliyette kullanılabiliyor üstelik. Ayrıca motor ehliyeti almaya da gerek yok. Bu da benim için çok artıydı. Daha sonrasında bana en büyük artılarından biri, aslında iki büyük artısı var bana göre. Bir, toplu taşıma kullanmıyorum. İstediğim yere istediğim saatte özgürce gidiyorum. İkincisi de benim korkularımla yüzleşmemi sağladı. Çünkü bu kadar korkarak, dizlerim titreyerek bindiğim bir alette şu an bakayım dokuz yüz kilometredeyim. Hani dokuz yüz kilometre yapmışım. Benim için bu çok büyük bir şey. Sizin için çok basit bir şey olabilir ama hani yeni başlayan, hiç bilmeyen bir insan için çok büyük bir şeydir. Şimdi hani bu korkumu yendiğim için bununla, bundan sonra her olayda, her ilişki durumunda hani korktuğum bir şeyde artık diyorum ki Pınar diyorum ya, sen motor kullandın ya. Hani o kadar korkuna rağmen motor kullanabildiysen her şeyi yapabilirsin. Dolayısıyla korkularımla yüzleşmemi de çok sağladı. Ee, ilk defa mesela şey caddeye indim. Caddeden işte Bostancı'ya doğru gidiyorum. Hani şöyle Bostancı'dan bir dolaşayım dedim. Yeni trafiğe çıkmışım falan, heyecanlıyım. Böyle bir bayağı gerginim falan, sırtımdan terler boşalıyor. Sonra orada işte üç dört şerit var ya, tabii ben sağ şeritten tın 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 gidiyorum, en fazla elli ile gidebiliyor. Ben elliye çıkmam, o sıra benim için hayal yani. kırk kırk beş falan oldu mu asfalt ağladı diyorum.
Sonra ben tabii sol şeride geçemedim. Bir baktım Maltepe'deyim. Git git git. Baktım Gebze falan yazıyor yani. Nasıl dedim ya? Ben geri dönemeyecek ya. Allah beni kahretmesin. Nasıl yani? <laughs> Çünkü sol şeride geçemiyorum. Peki ben ne yaptım? Yaya geçidinde durdum. Yayalara yeşil yanınca motoru stop ettirdim. Ondan sonra yaya geçidinden tık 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 karşıya geçtim. Karşı şeride anca öyle gelebildim. <laughs> Yoksa bayağı Gebze'ye doğru gidiyordum. O yüzden hani e, benim için gerçekten böyle acayip küçük küçük deneyimler, böyle Amazon ormanına girdim, böyle vahşi Amazon ormanlarında gibi. Ama korkumu yendim arkadaşlar. Yani sizi bu videoyu neden çektim aslında? Yani yeni kullanacak olanlar için hani bu pandemi döneminde böyle bir e, nedir bir taşıma aracını kullanacaklar için ya ben korkuyordum. Bunu yaptım. Yani bir şekilde o korkunuzun üzerine giderseniz, o korkunuzla yüzleşebilirseniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben yaptıysam, bu korkunun üzerine gidebildiysem siz de gidebilirsiniz. Ha, bu videoyu da bu yüzden çektim. Lütfen gerçekten korkmanıza çok gerek yok. Eğer ekipmanlarınızı düzgün kullanırsanız, trafik kurallarına uyarsanız yani hiç yapamayacağınız bir şey değil. Dediğim gibi ben yaptıysam herkes yapabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.